Geçmiş zamanlarda gayet ulu bir padişah vardı. Günlerden bir gün hasta oldu. Bütün saray halkını huzuruna çağırarak vasiyetini yaptı. Ey benim dostlarım, oğullarım, kızlarım, hatunlarım, cariyelerim, kölelerim ve vezirlerim, bana iyi bakın, halime bakıp ibret alın. Bu yalancı dünyanın beyliğine aldanmayın, fani lezzetlere gönül vermeyin, ibadet, taat ve ahiret amelleriyle meşgul olun. Bu fırsat ele geçmez, tez kaybolur. Hayata doyulmaz, sağlık kişiye devamlı yar olmaz. Yiğitliğe, kuvvete, asker çokluğuna, beyliğe mağrur olmayın. Ölüm ansızın gelir. Ölüm gelince insan bütün bildiklerini şaşırıyor. Sağ ve sağlıklı olduğum günlerde kendi kendime yarın zulümden vazgeçer, adil ve salih olurum diyordum. Bir gün şu tacı tahtı, rahatı ve bahtı bırakıp miskinlikle Mevla'nın dergahına varıp yüz sürerim, günahlarımın affını dilerim derdim. Belki halka zulmettim, lakin gençlik var, çocuklarım büyüsün, tahta çıkacak olgunluğa gelsin, gözüm arkada kalmasın. Ondan sonra dervişane bir şekilde dünyayı terk edeyim, bütün yaptıklarıma tövbe edeyim diyordum. Bugün yarın derken ömrüm geçmiş, fark edemedim. Şimdi ölüm aslanı geldi, beni pençesine aldı. Ben de mecal bırakmadı, zayıf ve güçsüz kaldım. Çaresiz dört yanıma bakıyorum. Sakın siz de benim gibi olup sonra pişmanlığa düşmeyin. Son pişmanlık fayda vermiyor. Sakın tövbeyi elden bırakmayın, ertelemeyin, tövbede acele edin, tövbeyi ihmal etmeyin. Padişah bu öğütlerden sonra şunları söyledi. Öldüğüm zaman sakın beni kabre koymayın. Çünkü kabir azabından çok korkuyorum. Çok zulümler ettim. Halkımı çok incittim. Etrafındakiler sordu, peki nasıl yapalım? Padişah, sarayımın odalarından birini boşaltın. Bana sağlam bir tabut yaptırın. İçine yel dahi girmesin. Tabutumu zincirle odanın ortasına havada kalacak şekilde asın dedikten sonra ruhunu teslim etti. Padişah vasiyetinde istediği gibi ceviz ağacından sağlam bir tabut yaptılar. Padişah cesedini o tabutun içine koyup cenaze namazını kıldıktan sonra tabutu boşalttıkları bir odanın tavanına havada kalacak şekilde zincirle astılar. Akşam olunca saray halkı uykuya daldı. Sarayın içinde korkunç bir ses duyuldu. Herkes odasından dışarı fırladı. Ses tabutun bulunduğu odadan geliyordu. Hemen odaya gidip tabutu aşağıya indirdiler. Tabutu açtıklarında padişahın cesedinin baş kısmını büyük bir kara yılanın yuttuğunu gördüler. Bu yılan o güne kadar benzeri görülmemiş bir yılandı. Ölünün başını yılanın ağzından çıkartıp yılanı öldürdüler.
Tabutu yine yerine astılar. Ertesi gece yine korkunç bir sesle uyandılar, yine koşuşturdular. Tabutu açtıklarında yılanın yarı beline kadar padişahı yuttuğunu gördüler. Görenler hayretler içinde kaldılar. Yılanın bu tabuta nereden geldiğinin kaygısına düştüler. Bu yılanı da vurup parça parça ettiler. Cesedi yine tabuta koyup yerine astılar. Daha sonraki gece yarısı öyle bir ses duyuldu ki bütün şehir halkı korkuya düştü. Sarayın kapısına dayandılar. Saray halkı tabutu indirdiğinde gördüler ki tabutun içindeki padişahın cesedi kapkara olmuş, kömür gibi yatıyor. Bu durumdan korkuya düşüp ağlaştılar. Sabah olunca bu hali alimlere anlattılar. Alimler dediler ki, o gördüğünüz kara yılan padişahın amelidir. Her nerede olsa onu terk etmez. Saray halkı ceset nerede olursa olsun kabir azabının kişiyi bulacağını anladılar. Bir mezar kazarak padişahı kabre koydular. Hakkın emrine razı oldular.